Evet, devam edelim. Tekrar ön yüzdeyiz. Bakın ajur delikleri 1, 2, 3, 4, 5.'yi çalışacağız. Kenar ilmeğimiz düz ilmek olarak alındı. Sıkılaştırdım. 3 tane ters. 1, 2, 3 ters tamamladım. İpin yönünü düzelttim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane bizim elimizde düz ilmek var. Bunlardan 4'ünü düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Tamamladım. Bir tane ajur ilmeği, bir tane düz ilmek çalıştırıyorum. Ajur ilmeğinden hemen sonra 3 tane ters. 1, 2, 3. ilmeğimi oturtturdum. Şöyle tekrar bakın burada şöyle kapatıyorum şurayı. Bir tane düz ilmek, kalan iki ilmeği birlikte aldığım alandayım. İpin yönünü değiştiriyorum. 3 ters. 1, 2, 3 ters tamamladım. Düz ilmeklere geçiyorum. Kaç tane? Toplamda 5 tane ama bunların 4'ünü öreceğiz. 1 düz, 2, 3, 4'ü tamamladık. Artış ilmeği, bir düz ilmeğimizi tamamladık. Devam ediyoruz. Ters ilmekler. 3 tane ters. 1, 2, 3. Elimde 3 tane düz ilmek var. Bunlardan bir tanesini düz örüyorum. Kalan ikisini birlikte örüp düz ilmek haline çeviriyorum. Elimde 2 tane düz ilmeğim kaldı. Devam ediyorum. 3 tane ters. 1, 2, 3. Kenar ilmeğimi de düz ilmek olarak ördüm ve ön sırayı bitirip arka sıraya geçiyorum. Arka sırada da kenar ilmeğini ters ilmek olarak aldım. 3 tane düz ilmeğim. 1, 2, 3 düz ilmeği tamamladım. Devam ediyorum. 2 tane ters ilmek var artık burada. 1 ve 2. İpin yönünü düzelttim. 3 tane düz ilmeğim. 1, 2, 3 düz ilmeğim. Tekrar ters ilmek konumundayım. Ters ilmeklere başlıyorum. 1 ters. Ajur ilmeği ikinci ters. 3 ters. Dördüncü ters. Beşinci ters. Altıncı ters ilmeğimi tamamladım. 3 tane düz ilmek örüyorum. Tekrar 2 tane ters ilmekle devam ediyorum.
3 düz ilmeğim. 1, 2, 3. Tekrar ters ilmekler. 1, ajur ilmeğim. 2, 3, 4, 5, 6 tane ters ilmeğimi tamamladım. Düz ilmekler 3 tane. Kenar ilmeğimi de ters ilmek olarak tamamladım. Ve artık geliyorum ön yüze. Bakın. Neredeyse modeli yarılıyoruz burada. Bu sırayla tam yarım modeli elde etmiş olacağız. Kenar ilmeğini tekrardan düz olarak aldım. Ön yüzdeyiz. 3 tane ters. 1, 2, 3 ters tamamladım. İpin yönünü düzelttim. Düz ilmeklere geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğimi de düz ördüm. Bir artış. Bir düz. Devam ediyorum. 3 tane ters. 1, 2, 3 ters ilmeğimi ördüm. Hemen karşımda 2 tane düz ilmek beni karşılıyor. Bunların ikisini birlikte örüp sağa doğru yatırıyorum. Artık sadece bir ilmeğim kaldı düz ilmek olarak bu eksiltmemle beraber. 3 tane ters ilmek. 1, 2, 3. Düz ilmeklere geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, bir artış ilmeği ve bir düz ilmek daha. Devam ediyorum. 3 ters. 1, 2, 3 ters ilmeğimi tamamladım. Elimde 2 tane düz ilmeğim kalmıştı. Bunların ikisini birlikte sağa yatacak şekilde kestim. 3 tane ters ilmek. 1, 2, 3'ü tamamladım. Hemen kenar ilmeğimi de düz ilmek olarak ördüm ve bu şekilde ön yüzü bitirmiş oldum. Arka yüze geçiyorum. Arka yüzde de görüntüsü şu şekilde. Ters ilmekle başladım. Örmeden aldım. 3 düz. 1, şöyle netleyelim. 2, 3 düz. 1 ters. Devam ediyorum düz ilmeklere. 1, 2, 3 düz. Ters ilmeklere geçtim. 1, ajur ilmeği, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen 3 düz. 1, 2, 3 düz ilmeğim. 1 ters. 3 düz. 1, 2, 3. Tekrar ters ilmeklerdeyim. 1, ajur ilmeğim 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters ilmeği ördüm. 3 tane düz. 1, 2, 3, 1 ters. Tamamladım ve tekrardan ön yüze geçtim. Şimdi burada artık modelimiz tam orta bölüme geldi. Aşağıdan yukarıya doğru ördüğümüzden dolayı modeli ortaladık. Şimdi modeli değiştirme vaktine geldik. Nasıl değiştireceğiz? Hemen ona bakalım dilerseniz. Bu arada şöyle bakın sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ajuru tamamlamış olduk. Değişme alanı burayı da sıfırlamış olduk böylece. Şimdi modeli yeniden farklı bir şekilde kuruyoruz. Kenar ilmeğini düz ilmek olarak örmeden aldım. 3 tane ters ilmeğim. Bu benim örgüm bitene kadar bu ters ilmekler iki modeli birbirinden ayıran, kenarların bağlantısını yapan ilmekler olarak geçecek. Bu ters ilmekler her zaman sabit kalacak aslında. Şimdi burada yapacağımız işlem düz ilmek konumuna geçtik. Biliyorsunuz eksiltmelerimizi biz ne yapmıştık? Önce bir artış, sonra eksiltme şeklinde çalışmıştık. Şimdi tam tersini çalışmamız gerekiyor. Önce eksilteceğiz, sonra arttıracağız. Hemen eksiltme işlemini yaparken bakın şöyle birinci ve ikinci ilmeği yer değiştirin. Şöyle iki ilmeği birlikte sola bakacak şekilde kesin. Tek ilmek haline düşürdük. Devam ediyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ilmek öreceğim. Buradan hariç. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğimi ördüm. Ve tekrardan ipin yönünü değiştiriyorum. 3 tane ters ilmek. 1, 2, 3 ters ilmeğimi tamamladım. Hemen geliyorum buraya. Şuradaki alana. Bakın. Burada <clears throat> şuradaki alanda buradaki bu iki ilmeği Pardon, şöyle yapacağım. Yanlışlık yaptım. Niye? Burada eksilttiğim ilmekten sonra 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. 3 tane ters ilmek ördüm. Şimdi bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane artış ilmeği yapıyorum. Artış ilmeğini burada nasıl yapmıştık? Düz konuma getirmiştik ama burada şimdi şu şekilde alacağız ve 3 tane tersi öyle öreceğiz. 1, 2, 3. Tekrar ipimizin yönünü düzeltiyoruz. 2 ilmeği yer değiştiriyoruz. Şu şekilde birlikte sola yatacak şekilde kesiyoruz. Daha sonrasında 5 tane düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz ilmek örüyoruz. Hemen toplamda 6 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada yapacağımız işlem hemen şuradaki yapmış olduğumuz gibi bakın. Bir tane artış ilmeğimiz olacak. Bunu tabii ki böyle düz ilmek konumunda değil, şu şekilde ters ilmek konumunda getireceğiz. 3 tane ters. 1, 2, 3 tersimizi tamamladık. Hemen burada şuradaki alanda önce bir tane düz ilmeğim var. Bir tane artış ilmeğim var. Bu arada artışı tabii şurada değil burada yapacaktım. Bir an kafam karıştı ilmeklerden. Şuraya dönüyorum. Hemen düzeltiyoruz orayı. Yanlış okudum şablonu. Şuradayız. Şimdi iki ilmeği birlikte sola doğru kestiğimiz birinci ilmek. 2, 3, 4, 5, 6 tane düz. 3 tane ters öreceğiz. 1, 2, 3 tersimizi tamamladık. 1 düz ilmek örüyoruz. Şimdi artışımızı yapıp 3 tane tersi şimdi örüyoruz. Evet. Bir an diğer tarafa bakmışım. Kusura bakmayın. Bir tane düzle kapattım. Görüntü şu olacak. Yani sondan dördüncü ilmeğinizdeki ajur artışınız olacak. Buradaki eksiltmeden sonra ne yapacaksınız? Eksiltme ilmeği. 1, 2, 3, 4, 5 düz, 3 ters, 1 düz, arttırma, 3 ters, 1 düz şeklinde devam edecek. Örgünün arkasındayız. Kenar ilmeğini ters ilmek olarak aldım. 3 tane düz.
Artık ajur ilmeği beni burada karşılıyor bakın. Ters ilmek olarak 1, devamında 2 ters ilmek ördüm. 3 tane düz ilmekle devam ediyorum. 1, 2, 3. Ters ilmeklerle başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ters ilmeğimi ördüm. Hemen 3 tane düz. 1, 2, 3 düz ilmeğim. Tekrar ters ilmeklerdeyim. Ajur ilmeğim 1, yanındaki ikinci ters ilmeğim. Düz ilmekler 1, 2, 3, tekrar ters ilmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tersten sonra 3 düz. 1, 2, 3 düz, 1 ters. Tamamladım. Şu şekilde. Bakın birinci ajur deliğim hop buraya geldi. Normalde buradaydı bizim ajur deliğimiz. Şimdi burada. Bu model için en sağdakinden en sol tarafa taşımış olduk ajurumuzu. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimiz ters ilmek. Düz ilmek. 3 tane ters ilmekle devam ediyoruz. Hemen 3 düz tersten sonra karşıma çıkan ilk iki ilmeğin birinci ile ikinciyi yer değiştiriyorum. Ve bunları sola bakacak şekilde kesiyorum. Bir ilmek haline getirdim. Düz ilmeklerle devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. Karşımda bakın eksilttiğimle beraber 5 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen devam edelim. Ters ilmeklerle örgümüze. <clears throat> 1, 2, 3 tane ters ilmeğimi ördüğüme göre hemen ne yapıyorum? Burada yapacağım işlem bir tane düz ilmek, bir tane ajur artışı. Bu sefer ters ilmek olarak ajurumu arttırmayacağım. Düz ilmek konumunda arttıracağım. Çünkü beni burada düz ilmek karşılıyor. Bir tane düz ilmek öreceğim. İpin yönünü kendimden tarafa alıp 3 tane ters. 1, 2, 3. İpin yönünü çevirdim. Birinci ve ikinci ilmeği yer değiştiriyorum.
Burada çok küçük şeyler var. Dikkat etmeniz gereken alanlar var. Oraları gözden kaçırmayın. Sola yatırdığım birinci ilmek. Toplamda 4 tane de düz ilmek öreceğim. 5'e tamamlayacağım. 1 dedim. 2, 3, 4, 5. ilmeği tamamladım. 3 ters. 1, 2, 3. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Burada bir tane düz, bir artış düz ilmek konumunda, bir tane daha ilmekle beraber ipin yönünü çeviriyorum. 3 ters. 1, 2, 3, kenar ilmeği düz. Böylece ikinci ajur için altyapıyı hazırladım. Dönüyorum arka sırada ajurumu çalıştırıp ortaya çıkartıyoruz. Kenar ilmeği ters. Sıkılaştırdım. 3 tane düz. 1, 2, 3. Ters ilmeklere geçiyorum. Birinci ters ilmek, ajur ilmeğim, ikinci ters ilmek, tekrar üçüncü ters ilmekle beraber ipin yönünü değiştirdim. 3 düz. 1, 2, 3. İpin yönünü değiştiriyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane ters ilmek. 1, 2, 3, 4, 5 ters tamamladım. İpin yönünü değiştirdim. 3 tane düz ilmek karşımda. 1, 2, 3'ü tamamladım. Şimdi ters ilmeklerdeyim. Birinci ters ilmek, ajur ilmeği, ikinci ters ilmek, üçüncü ters ilmek. Tekrar ipin yönünü çevirdim. 3 düz. 1, 2, 3. Tekrar ters ilmeklerdeyim. 1, 2, 3, 4, 5. İpin yönünü düzelttim. 3 düz. 1, 2, 3, 1 ters ilmek. Görmüş olduğunuz gibi ikinci ajur deliği de böylelikle oluşmuş oldu. Şöyle bir görüntümüz var. Bakın bloklandığı anda böyle şirin, hoş bir görüntüsü olacak. Hatta şöyle şuradan tutayım ki evet, tam model çıkmış olsun. Şu taraftaki düz ilmekler diğer modele ait. Bakın şu şekilde ortaya çıkmış oluyor. İşlemleri tekrarlıyoruz. Hızlı bir şekilde.